Sevgili çocuklar, değerli veliler, Mart ayında hangi konuları öğrendik bunu konuşacağız. Hazırsanız videoya geçelim. Hayat bilgisi dersiyle başlıyoruz. Güvenliğini tehdit eden bir kişiyle karşılaştığında ne yapacağını bilir. Örneğin ailemizle dışarı çıktığımızda, kalabalıkta kaybolduğumuzda kimlerden yardım isteyeceğimizi bilmeliyiz. Günlük yaşamında güvenliğini tehdit eden bir durumla karşılaştığında ne yapması gerektiğini bilir. Örneğin kaza, yangın, acil durumlarda hangi numaralardan yardım alacağını bilmeli. Doğal afetlerde uyması gereken güvenlik kurallarını bilir. Güvenli oyun alanlarını bilir. Oyun alanlarındaki araçları güvenli bir şekilde kullanır. Yönetim birimlerini bilir ve yöneticilerini tanır. İl, ilçe, belediye, köyün kim tarafından yönetildiğini ve görevlerini bilir. Hayat bilgisi dersiyle ilgili öğrenmemiz gerekenler bunlardı. Türkçe dersine bakabiliriz. Okuduğu şiir ve metinle ilgili soruları cevaplar. Kelimelerin zıt anlamını bilir. Deyim ve atasözleri ayırt eder, anlamlarını bilir. Öğrencilerin en çok karıştırdığı konu bu. Deyim ve atasözleri nasıl ayırt edeceğini bilemiyorlar. Bunun için ufak bir ayrıntı var. Atasözleri genelde cümle şeklindedir. Deyimler kelime grubu şeklinde ve sonu mekmak ile biter. İstisnai durumlar vardır tabi ama genel olarak bunu bilirse eğer karıştırmamış olacak. Hal eklerini bilir, kelimelere hal eklerini getirerek cümlede kullanır. Tekil, çoğul, topluluk isimlerini ayırt eder. Örneğin kalem kelimesi tekildir. Lerlar eki getirerek çoğul yapacağını bilir. Ordu, aile, deste gibi kelimelerde topluluk ismidir. Öğrencinin bunu öğrenmiş olması gerekiyor. Kelimeleri basit, türemiş, birleşik isim olarak ayırt eder. Kelimelere hangi ekleri getirerek türemiş kelime oluşturacağını bilir. Türkçe dersiyle ilgili öğrenmemiz gerekenler bunlardı. Matematik dersine bakabiliriz. Zamanı saat, dakika cinsinden söyler, okur ve yazar. Dijital saati okuyabilir. Verilen saati akrep ve yelkovan çizerek gösterebilir. Verilen saatleri öğleden önce ve öğleden sonra şeklinde yazabilir. Saat, dakika, saniye dönüşümlerini yapabilir. Yıl, hafta, gün dönüşümlerini bilir. Zaman problemlerini çözebilir. Verilen kumbarada kaç lira kaç kuruş olduğunu hesaplayarak yazabilir. Verilen paraları istenilen birim türünden yazabilir. Bunu yapabilmesi için öğrencinin bir liranın yüz kuruş, yüz kuruşun bir liraya eşit olduğunu bilmesi gerekiyor. Örneğin dört lira yetmiş beş kuruşun kaç kuruş olduğunu yazabilmeli. üç yüz yirmi beş kuruşun kaç lira kaç kuruştan oluştuğunu yazabilmeli. Öğrencimiz paralarımızla ilgili problemleri çözebilir. Varlıkları kilogram ve gram cinsinden ölçebilir. Kilogram ve gramla ilgili problemleri çözebilir. Geometrik cisimlerin neler olduğunu, köşe, yüz, ayrıt sayısını bilir. Bunu yaparken kesinlikle ezberleme yapmamalıyız.
Evimizde bulunan eşyalar üzerinden öğrencimize konuyu kavratabiliriz. Ezber yaptığımız zaman o an öğrenmiş olacak, daha sonra unutacak. Ama fon karton ile bir kare prizma oluşturursak, öğrenciyle birlikte köşesini, yüzünü, ayrıtını saydığımızda soruda karşısına çıktığı zaman hayalinde hemen sizinle birlikte yaptığı kare prizmayı canlandırmış olacak. Geometrik cisimlerin yüzeylerinin hangi şekillerden oluştuğunu bilir. Örneğin üçgen prizmanın yüzeylerini kullanarak üçgensel bölge, dikdörtgensel bölge çizebiliriz. Kare prizmanın yüzeylerini kullanarak karesel bölge, dikdörtgensel bölge çizebiliriz. Öğrencinin bunları bilmesi gerekiyor. Matematik dersiyle ilgili öğrenmemiz gerekenler bunlardı. Fen bilimleri dersine bakabiliriz. Ses şiddetinin işitmedeki rolünü fark eder, her sesin işitilemeyeceğini bilir. Örneğin karıncaların ayak sesini duyamayız ama dalga sesini duyabiliriz. Şiddetli seslerin işitme kaybına sebep olacağını bilir. Canlıların ortak özelliklerini bilir. Beslenirler, solunum yaparlar, hareket ederler, tepki verirler gibi bu özelliklerinden hareket ederek çevresindeki varlıkları canlı ve cansız olarak sınıflandırabilir. Bir bitkinin yaşam döngüsünü gözlemler. Yaşadığı çevreyi tanır, doğal ve yapay çevrenin özelliklerini bilir. Dağ, park, bahçe, göl, deniz, akarsu, yol, köprü gibi oluşumların doğal çevremi, yapay çevremi olduğunu ayırt edebilir. Fen bilimleri dersiyle ilgili öğrenmemiz gerekenler bunlardı. Mart ayı ile ilgili görüşlerinizi yorumlarda bizle paylaşabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.